Sefalet ücretine teslim olmamak için yürüyoruz. Geleceğimiz için yürüyoruz. Geleceğimiz için yürüyoruz. Çocuklarımız için yürüyoruz. Çocuklarımız için yürüyoruz. Çocuklarımız için yürüyoruz. Emeklinin ahı indirecek şahı. Alkışlarımızla, ıslıklarımızla Bursa Valiliğinin önünden geçerken Bursa Valiliği aracılığıyla iktidara sesleniyoruz. Bu zamlarla yaşanmaz, bu enflasyonla yaşanmaz.
Hak verilmez alınır diyenlerin.
Evet, Emekliler Partisi ve Batista miting alanımıza girdiler. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bizden önce can vermiş yiğitlerin.
Ve sefalete hayır deme günüdür. Bugün ölüm sınırında bir yaşam değil, insanca yaşam için ayağa kalkma günüdür. Değerli mücadele arkadaşlarım, 10 milyon insanın açlık sınırının yarısı kadar bile maaş alamadığı vicdansız bir iktidarla karşı karşıyayız. Yaklaşık 2,5 milyon memur emeklisi daha bir yıl önce emekli olduğunda maaşın %5'ini alırken iktidar yasaların arkasından dolaşarak emekli memurları devre dışı bıraktı. Şimdi memur emeklileri çalışırken aldığı maaşın %50'sini dahi alamıyor. EYT'li arkadaşlarımızın bir bölümü güya emekli edildi. Onlar da en dipten maaş alıyor. İşe bir gün sonra giren, bir gün önce girenden 17 yıl sonra emekli oluyor. Bu nasıl adalettir? Her statüde emeklisini mağdur etmekte sınır tanımayan bir iktidarla karşı karşıyayız.
Beyler, paşalar gibi yaşarken, aklımıza hayalimize gelmeyecek kadar lüks hayat sürerken, bu ülkenin her karış toprağına ter dökmüş emeklileri açlıkla sınamak ne vicdanidir, ne ahlakidir, ne de insanidir. Sosyal devlet de bu değildir. Güya enflasyonu ölçüyor, hangi kalemleri baz aldığını açıklamayan bir kuruma inanmak mümkün müdür? Zaten kimse de inanmıyor TÜİK'e. Devletin bir kurumunun bu hale düşmesi üzücüdür. Tıpkı uluslararası sözleşmeleri tanımayıp siyaset kurumunun işaretiyle sendikalarımızı kapatmayı alışkanlık haline getiren, hukuk normlarını dikkate almayan siyasallaşmış yargı gibi. Ülkemiz bunları hak etmiyor, çok yazık.